Merhaba arkadaşlar. Bugün sizde tavuk yapacağız. Şöyle karabiber, kimyon, köri sosum var biraz. Biraz da sebze çeşnim var. Şöyle katıyorum baharatlarımı. Pul biber ve tuzum var. Bir tatlı kaşığı. Şurada bir tane soğanım, üç diş sarımsağım var. Rendelenmiş bir şekilde. Hafif yağ döküyorum karıştırabilmek için. Çok fazla değil. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde malzemelerimi karıştırıyorum. Aynı mangal tadını verecek arkadaşlar bu tavuk. Şöyle her yerini sosluyorum. İsterseniz bekletebilirsiniz. Ben direkt pişirdim, bekletmedim. Ama siz marine edebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar ızgara tavamı ocağa koydum. Biraz da ona yağ döktüm. Çok olmayacak şekilde. Güzel kızarması için az bir yağımı koydum. Her yerini gezdirdim. Tavuklarımı diziyorum. Ben but ve kanat yaptım. Şu şekilde. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Orta ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Çok verik, çok kısık değil. Şöyle kalan sosumu da patates doğramıştım. Onları sosluyorum. Ekstra bir sos harcamam gerek yok. Şöyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimden de koyuyorum ızgara tavama. Yanına halka halka kestiğim soğanlarımı koyuyorum. Birkaç tane de biber koyuyorum. Şu şekilde artık hepsini kızartıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel kızarmış gözüküyor. Gerçekten de harika gözüküyorlar.
Şöyle size de göstereyim. Evet arkadaşlar, tavuklarım pişti. Servis tabağıma aldım. Çok güzel gözüküyorlar. Yanına patatesimi, soğanımı kızarttım. Biberlerimi de aynı şekilde. Ayranını da koydum. Şöyle. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.